Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sıfırdan elmas serimizin yeni bölümüyle birlikte karşınızdayım. Yine geçen maç gelen adam geldi, Lissandra. Şimdi de Syndra oynuyor. 6'dan sonra yakaladık mı keseriz. İlk başta flash'ını almam lazım. Bu arada yine maske kasıyoruz. Maske cidden çok güçlü. Oy. Fena iyi oldu. Graves gelip base'imi bozmasın. Orada E'nin tutması çok güzel oldu. İnceden böyle attım E'yi. Aha. Vallahi. Killerim olsa dalarım. Ama yok. Tamamdır. Fazla zorlamaya gerek var mı ki? Hadi set. Set'in ultisi duruyor. Abi atsana şu ultini Set. Gidiyorsun 10 canlı adama ulti atıyorsun ya. Hadi öl. Ay E'yi kaçırmasam. Yalnız adamdan çok öndeyim. Adam yine çok vuruyor ya. Abi her skill'e kafa atıyorsun ama. Hadi. Aldın oynadın orayı. Oy. Adam oynadı.
Tamamdır. Burayı oynayacağım. Nautilus dal hadi. Yok bu çocuk hesap satın almış ya. Bu platin gibi falan oynamıyor çünkü. Ay W'ye basamadım. Dedim ya. <laughs> Kank hadi ya. Hadi ya hadi. Exhaust bastığından dolayı hiçbir şey yapamadım orada. Üzerime atlamasını beklemiyordum ben orada. Şuraya falan atar kaçar dedim de. Oha, Platinelo böyle miydi? Tamam, stun'ı koyduk. Oynarım da estekler beni. Adam benden daha güçlü. Oynayamadık. Set bir tık kötü oynadı orayı, o yüzden kaybettik. Tamamdır. Oğlum zorlama, çık. Bizim Vayne trollemeyi seviyor.
İyi, güzel. Ne yaptı? Tamam, ben aldım. Ez yok ediyor ya. Tamamdır. İkinci maçta bindi. Set güzel oynadı. Set onurunu attık. Farklı bir şeyler denemek istedim. Şu ikisini denedim. Şunu aldım. Büyük ihtimalle de bunu kasacağım. Bu item denemek istiyorum çünkü. Qiyana'da nasıl oluyormuş? Ben normalde Kararma ve Draktar alıyordum. Ama şu an agresif olabilirim işte. Tamam, bait yedi. Güzel. Ignite'im gelince atlayacağım da arkasında Lulu var. Tamam, fena trolledi o da. Ne yaptı bu? Heh, bana geliyor.
Lan sen?
Ha?
Şey diyeceğim ama.